Merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videom özellikle iş hayatına yönelik olacak. İş hayatındaki kadınlarımız, erkeklerimiz, kariyer yapmaya çalışan, iş hayatında performanslarını sergileyen ve belli bir hiyerarşi içinde çalışan sizlere sesleniyorum. Sunumlar yapan, konuşmalar yapan, topluluk önünde sunum yapmak durumunda kalan, konuşmalar yapmak durumunda kalan sizlere sesleniyorum. Evet, bu videomuzda özellikle topluluk önünde konuşma ve bununla birlikte sunum, prezentasyon, sunum yaparken gerçek performansınızı sergilemenizle ilgili gerek beden diliniz, gerek ses tonunuz, gerekse daha da önemlisi enerjinizle ilgili güçlü bir çalışma yaptıracağım. Ve tabii ki öncelikle heyecanı, güvensizliği, korkuyu, hangi korku? Başarısızlık korkusu. Hangi korku? Sunum yapıyorum orada, işte pozisyonun her neyse senin üstünde insanlar var. Genel müdür bile olsan şirketin sahibi var. Birisine sunum yapıyorsun. İşte normal bir çalışansan müdürün var, direktörün var, genel müdür yardımcın var. Orada genel müdür var. Herkes seni izliyor. Bütün hani kodamanlar <laughs> diyelim amiyane tabirle seni izliyor ve sen orada kendi işini, kendi sorumluluk alanındaki konuları sunacaksın güzel bir şekilde. Eleştirilme korkusu, yargılanma korkusu, cezalandırılma korkusu, tabii ki bu korku ve kaygılara da odaklanacağız. Onlardan arınmayı hedefleyeceğiz ve gerçekten sen güce, kararlılığa odaklanıp adeta o insanlar, dinleyen insanlar hiç yokmuşçasına, bir diğer deyişle onlarla bir ve bütünmüşçesine rahat olacaksın. Rahat bir şekilde akar gibi sunumunu yapacaksın. Tabii ki şunu da söyleyeyim. Bu bir meditasyondur, enerji çalışmasıdır. Duygulara iniyoruz. Senin sunumuna teknik olarak, bilgi olarak hazırlanman önceliklidir. Sınavlarda da böyledir ya, sınav kaygısı korkusu ile ilgili de meditasyon yapmıştık çocuklarımız için. Sen sınava hiç hazırlanma efendim, hiç çalışma, ondan sonra bir meditasyonla geçeceğini, böyle bir şey yok tabii ki. Bunu da tahmin etmenizi biliyorum ama yine de açıklama yapmak istiyorum. Sen kendi işinde yetkinsin ama biliyorsunuz ki bunu sunmak, hele sizin üstlerinize bunu güçlü bir şekilde sunmak, ifade etmek önemli. İş hayatında buna kendini biraz işte satmak da deniyor amiyane tabirle. Biz sunmak diyelim, güçlü bir şekilde ifade etmek de önemli. Konumuz tamamen bu.
Başarısızlık korkusuna odaklanacağız. Eleştirilme, yargılanma korkusuna odaklanacağız. Güvensizliğe odaklanacağız. Utanç olabilir. Evet, heyecan olabilir. Kalabalık karşısında kendini güvensiz ve utanç içinde hissediyor olabilirsin. Bu seni sabote eden bu duygulara da odaklanacağız. O zaman gelin isterseniz şimdi meditasyonumuza başlayalım. Rahat bir şekilde oturuyorsun. Gözlerin kapalı, omurgan dik ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlıyorsun. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve zihnin tamamen temizleniyor. Burada ve andasın. Anın sonsuzluğunda konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın ve giderek derinleşmektesin. Şimdi kendini iş yerinde önemli bir toplantıda hayal etmeni istiyorum. Örneğin bir hafta sonra önemli bir sunum var. Şirketlerde işte aylık, 3 aylık, yıllık toplantılarınız oluyor ya. Senin için önemli bir sunum var. Bir sunum yapacaksın. Bütün üst düzeyler orada. Önce biz ilk bölümde gerçek potansiyelini açığa çıkarmanı engelleyen biraz önce saydığım duygulara yoğunlaşacağız. Ve sonra o duygulardan özgürleşip gerçek olması istediğin, olmasını istediğin sahneyi, realiteyi gerçekleştireceğiz, ortaya koyacağız. Nedir olmasını istediğimiz? Senin gerçekten rahat bir şekilde potansiyelini ortaya koyman, kendini ifade etmen ve evet işte bu diye takdir alman ve bunun orta ve uzun vadede, belki kısa vadede senin kariyerine ve tabii ki maddi olarak gelirine de olumlu etki etmesi. Evet, kendini önemli bu sunumda şu anda hayal etmeni istiyorum.
Evet, öncelikle heyecan var, hata yapma korkusu, bir soru gelir de cevaplayamazsam, bu kadar insanın önünde rezil olursam, utanç, başarısızlık, eleştirilme korkusu, yargılanma ve cezalandırılma korkusu, otorite önünde yargılanma ve cezalandırılma korkusu. Şu anda bu duygular açığa çıkmakta. Hisset. Aton enerjisi de şu anda devreye girmekte. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyoruz. Atala. Harika. Evet, bu sunumla ilgili, iş hayatınla ilgili genel bakalım. Sunum ve iş hayatın, kariyerin, iş hayatınla ilgili güvensizlik, başarısızlık korkusu, suçluluk, utanç, yargılanma ve cezalandırılma korkusu, bırak çıksın açığa. Yetersizlik, yetersizlik duygusu, bırak çıksın açığa. Atala. Şimdi ağızdan derin nefesler alıp vermeni istiyorum. Bunlar sana hizmet eden duygular değil. Bunlar sana hizmet eden enerjiler değil. Bunlar seni ağırlaştıran, sabote eden duygu ve enerjiler. Bırak çözülsün. Ağızdan derin nefesler alıp ver. Her nefes verişte hafiflediğini hisset. Şimdi ağızdan derin nefesler alıp vermeni istiyorum. Harika. Atala. Tamamen bu duyguların çözüldüğünü hisset. Bir süre bu duyguların, bu enerjilerin bedeninden çözülmesi için kendine izin ver. Ve şimdi gerçekliği değiştiriyoruz. Yine aynı sahnedesin, sahneye geliyorsun. Senin sıran geldi. Sunum yapacaksın. Yaptıklarını Ulaştığın hedefleri anlatacaksın. Kararlılığı hisset. Önce kendini kutla yaptıklarından dolayı yeterlilik duygusunu hisset. Özgüveni hisset. Adeta dışarıda hiç kimse yok. Sadece sen varsın ve oynamaktasın. Güçlü bir oyun sergilemektesin. Potansiyelini açığa çıkardığını hisset. Işığını açığa çıkardığını hisset. Rahat bir şekilde konuşmaktasın. Aton enerjisi devreye giriyor. Kararlılık, güç, özgüven ve boğaz çakrası. Evet, ses, kendini ifade etmek. Titreşim daha da yükseliyor. Harika bir şekilde konuşmaktasın, sunum yapmaktasın, hazırladığın sunumu sergilemektesin. İnsanlar seni hayranlıkla izliyor. En tepeden en alt kademeye kadar. İnsanların gözü üzerinde odağı tamamen korumaktasın. Odak sende ve insanlar pür dikkat seni dinliyor ve takdir ediyor. Ve sunum bitiyor. Alkışlanıyorsun. Evet, bunun sana verdiği mutluluğu hisset, başarı, tatmin duygusunu hisset. Sen de kendini kutla. Harika. Bu meditasyonu ne kadar sık yaparsan o kadar çok pekiştirirsin. Bir kere yaptım yeter deme. En azından 21 gün düzenli yap ve sonuçlarını gör. Ve sonuçlarını gör. Ve sonuçlarını bizimle paylaş yorumlarda. Herkese iş hayatında başarılar diliyorum, bolluk bereket diliyorum. Yolunuz açık olsun. Sevgiyle kalın, sağlıkla aşkla yaşayın.